Evet, çok mutluyuz. 2015 yılında Şam Üniversitesi'ni Azez'de kurduk ve şu ana kadar 450'ye yakın öğrencimizi mezun ettik. Bunların bir kısmı da bu yıl mezun oluyorlar. Şu anda 145 öğrencimizin diploma törenindeyiz. Buraya örnek oldu. Üniversiteler kuruldu. İnsanlar eğitime önem verdiler. Çünkü bir topluluk eğer katlediliyor ve yok ediliyorsa o topluluğu ayakta tutmak istiyorsanız okutacaksınız, eğitimli hale getireceksiniz. Kendi içinden çıkacak gençler o topluluğu ileriye taşıyacak. Her savaş bölgesinde üniversite kuruyoruz, okul kuruyoruz. Ben sizlere sesleniyorum. Suriye'nin ayakta kalması, Afganistan'ın ayakta kalması, Afrika'nın ayakta kalması, Keşmir'in ayakta kalması, Filistin'in ayakta kalmasını istiyorsanız eğitime önem verin. Hepinizi bu üniversite çalışmalarına, bu eğitim çalışmalarına yardım etmeye davet ediyorum.